Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. İletken tel çerçeve düşey düzlemde olacak biçimde yatay bir masaya şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Çerçevenin üst kenarına bağlanan ipin diğer ucundaki çubuk mıknatıs K noktasında tutulmaktadır. Mıknatıs serbest bırakıldığında dönmeden salınım hareketi yaparak önce L noktasına, oradan da M noktasına ulaşır. Buna göre çerçevede indüksiyon akımının oluşup oluşmayacağı konusunda ya da oluşursa indüksiyon akımının yönü ve mıknatısın K'dan L'ye ve L'den M'ye gidişi sırasında ne olur? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuzu veya şıklarımıza geri dönelim. Şöyle arkadaşlar, indüksiyon akımının oluşması için arkadaşlar akı değişimi olması gerekir. Olayda bağımsız şöyle bir çerçevemiz olsun. Arkadaşlar ve burada da bir tane lambamız, X lambası olsun. Burada arkadaşlar indüksiyon akımının oluşması için tabii akının değişmesi gerekir. Yukarıda arkadaşlar bir mıknatıs olsun. Aynı buradaki gibi. Alt taraf N, üst taraf S olsun. Mıknatısı serbest bırakalım düşey düzlemde. Önce çerçevenin merkezine doğru gelsin. Daha sonra çerçeveden uzaklaşsın. Yani birinci durumu bu olsun. Daha sonra ikinci durumda bu çerçeveden uzaklaşmış hali olsun. Burası N, burası S. İkinci durumu bu. Arkadaşlar pilsiz devrede e, akı değişimi sonucu oluşan akıma indüksiyon akımı denir. Şimdi arkadaşlar bunu yazalım. Pilsiz devrede akıyı arkadaşlar fiile gösteriyoruz. Akı değişimi sonucu oluşan akım arkadaşlar indüksiyon akımıdır. Peki şimdi başlayalım. İndüksiyon akımı oluşur mu? Oluşursa ne tarafa doğru? Aradaki mesafeyi D kadar diyelim. Mıknatısı serbest bırakınca tabii ki mıknatısların manyetik alan çizgisi N'den S'e doğru, yani aşağı, aşağı doğru B şiddetinde bir manyetik alan vardır. Peki mıknatısı serbest bırakınca yani birinci durumda ilk önce çerçeveye doğru yaklaşır. Aradaki mesafe azaldıkça çerçeve üzerindeki manyetik alan artar. Manyetik alan artınca artmasını istemez. Dengelemek için meşhur Lenz kanunundan dolayı hemen tersi yönünde bir manyetik alan oluşur. Çerçevenin oluşturduğu manyetik alan kendisini oluşturan etkiye karşı tam tersi yönünde, yani yukarı doğru B üssü şiddetinde bir manyetik alan olur. Değişken bir manyetik alan varsa değişken bir akım olur. Oluşan akıma tabii ki indüksiyon akımı denir. Yönü de meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak akımı, baş parmak manyetik alanı. Akım bu tarafa doğru geçmeli ki oluşan akım I bir akımı zamanla yönü ve şiddeti değişen akım, yani indüksiyon akımıdır. Peki yaklaştığında bir yöne doğru. Tam tersi şimdi ikinci duruma bahsedelim. Aradaki mesafeyi D kadar desek arkadaşlar aradaki mesafe arttıkça manyetik alan şiddeti tabii ki yine e, N'den S'e doğru, yani aşağı doğru bir manyetik alan oluşur. Aradaki mesafe arttıkça manyetik alan şiddeti azalır. Azalmasını istemez. Dengelemek için eylemsizlikten dolayı ya da Lenz kanunundan dolayı hemen artırıcı aynı yönde bir manyetik alan oluşur. Manyetik alan yönü ters dönmüşse tabii ki indüksiyon akımının yönü de ters döner. Yani yukarı doğru I iki bir akımı geçer. Arkadaşlar oluşan akım sürekli yönü değişiyor. Yani e, bu alternatif akım veya indüksiyon akımıdır. Şu lamba sürekli ışık veriyor. Parlaklığı bir artıyor bir azalıyor. Peki şimdi bu kadar bilgiden sonra sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar mıknatısı K ucundan tabii ki N'den S'e doğru bu tarafa doğru bir manyetik alan var. Mıknatıs çerçeveye yaklaşırsa aradaki mesafe azaldığı için çerçeve üzerindeki manyetik alan şiddeti artar. Artınca artmasını istemez. Dengelemek için meşhur Lenz kanunundan dolayı hemen tersi yönünde, yani bu tarafa doğru dışa doğru B üssü şiddetinde bir manyetik alan olur. Manyetik alan böyleyse meşhur sağ kuralı yöntemiyle dört parmak akımı, baş parmak manyetik alanı akım arkadaşlar başlangıçta şuradaki mıknatısımız yaklaşırken şu tarafa doğru, yani bir yönüne doğru bir indüksiyon akımı oluşur. Peki arkadaşlar tam tersi L'den M'ye giderken L'den M'ye giderken dışa doğru bir manyetik alan vardır. Ve uzaklaşınca manyetik alan şiddeti azalır. Azalmasını istemez. Dengelemek için hemen aynı yönde bir manyetik alan oluşturur. Bu manyetik alanı B üssü desek. Manyetik alan yönü ters dönmüşse tabii ki indüksiyon akımında yönü de ters döner. Öncelikle bir yöne doğru. Daha sonra arkadaşlar iki yönüne doğru bir indüksiyon akımı oluşur ve şiddeti sürekli değişkendir. Alternatif akım değişimi gibidir. Unutmayalım arkadaşlar, pilsiz devrede arkadaşlar akım değişimi sonucu oluşan akım indüksiyon akımıdır ve Lenz kanununa göre yönü bulunur. Önce bir yönü, sonra iki yönü. Cevap şıkkımız B'dir.